Şimdi anlık hız kavramını farklı şekillerde ifade edelim. Şu aradaki farklara ben ne diyorum? Delta x. Buradaki y'ler farkına ne diyorum arkadaşlar? Delta y. Şimdi delta y'nin delta x'e oranı, delta y'nin delta x'e oranı aslında bana anlık hızı vermiyor. Bana ortalama değişim oranını veriyor. Ama ben buradaki delta x farkını olabildiğince eğer küçültürsem, yani ben bunu neredeyse sıfır yaparsam, aradaki farkı sıfır yaparsam x0 noktasındaki anlık hızını bulmuş olurum. O zaman ne diyorum? Limit delta x sıfıra giderken bu bana neyi verecek? Anlık hızı. Anlık hız da neydi? Türevdi. Anlık hız da neydi? Teğetin eğimiydi. Yani f türev x0'ı bana vermiş oldu. Veya nasıl yazılabilir? <clears throat> Şuradaki x noktasını ne alabilirsiniz arkadaşlar? X1 noktasını ne alabilirsiniz? X olarak alabilirsiniz. Yani şöyle yapalım. Aynı zamanda limit, bakın şunu x olarak alalım. Şu aradaki fark ne olsun artık? Şunu sileyim hemen. Sildim dostlarım. Şöyle. <clears throat> Şunu silmiş olalım. Tekrar yeni bir grafik çizmekle uğraşmamak adına yazıyorum. Şimdi bakılacak olursa burada bizim neyimiz var? Fx'imiz vardı. X0'ın görüntüsü fx0, x1'in görüntüsü de neydi? Fx'ti. Ben x'in x0'a yaklaşmasını istiyorum. X x0'a yaklaşırken aslında aralarındaki farklar ne olmuş olacak? Minimuma inmiş olacak ve en sonunda sıfıra yakınsamış olacak. Ben burada x'i x0'a, bu arada x burada, x burada arkadaşlar. Sol tarafta da olabilir. Biz genelde gösterirken hep ne yapıyoruz? Sağından alıyoruz ama soldan da bir x değeri elde edilebilir. Yani x buradan da yaklaşabilir. Genel gösterim bu yaklaşım aslında sağdan türevi gibi de düşünülebilir. Çünkü x0'ın sağındayım. X0'dan daha büyük bir yerdeyim. X'ten x0'a giderken yazıyorum limit x'ten x0'a giderken x'in görüntüsü neydi? Fx miydi? Fx'i yazıyorum. X0'ın görüntüsü neydi? Fx0. Onu da yazdık. Aralarındaki farka da ne diyorum ben? X eksi x0. Aslında siz x'i x0'a götürürken bir bakıma ne yapıyorsunuz? Aradaki farkı kapattığınız için anlık hızı bulmuş oluyorsunuz. Bu da tekrar nedir? F türev x0'dır. Yani x0 noktasındaki türev demektir. Şuna bir yıldız atalım. Bu gerçekten önemli. Şimdi devam edelim. Devamında genel olarak en fazla türev tanımının kullanıldığı, yani muhteşem bir türev tanımı için gerekli olan şey aradaki farkı yaygın anlamda h'la ifade edebilmek. Onun için tekrar bir grafik çizelim.
X ile x0 arasındaki farka <clears throat> genel kabul gördüğü üzere h diyelim. Yani x eksi x0 eşittir h olsun. Burada bakılacak olursa <clears throat> ben bir değişken dönüşümü yapmış oluyorum. Eğer x eksi x0 farkına h dersem x ne oldu burada? X0 artı h oldu. Bizim normal bildiğimiz kural neydi arkadaşlar? Biraz önce öğrendik. X x0'a giderken yani f türev x0 eşittir demiştik. X0'a giderken limit fx eksi şu 0 değil de x0. Yani x0 burada sabit bir sayıdır. 3'tür, 5'tir. 3 noktasındaki anlık hızıdır. 7 noktasındaki anlık hızıdır. Öyle düşünebilirsiniz. <clears throat> X x0'a giderken fx eksi fx0'ın görüntüsü bölü x eksi x0. Ben burada bir değişken dönüşümü yapıyorum. Değişken dönüşümünde ne yapalım arkadaşlar? X eşittir ne dedik? X0 artı h mı dedik? X yerine getirip yazıyorum. Limit. Bu sefer x x0'a giderken aralarındaki fark ne olması gerekiyor? Yani x yerine x0 yazdığınız zaman x0'dan x0'ı çıkartın ne olur? 0 mı? O halde h'ın da 0'a gitmesi gerekir. Limit h 0'a giderken x yerine ne yazıyorum arkadaşlar? X0 artı h. Yazalım. X0 artı h eksi f x0 bölü x eksi x0'a da ne demiştik? H. O zaman benim yeni kuralım, yeni türev tanımım bu oldu. Şimdi türevin gerçek anlamdaki tanımını tekrar tekrarlayalım. X ile x0 arasındaki farka ne demiştik? H demiştik. O zaman şöyle bir şey oldu. Limit h 0'a giderken, yani aradaki farklar 0 iken f x0 artı h eksi x x0 artı h eksi f x0 bölü h bana x0 noktasındaki anlık hızı, yani teğetinin eğimini, yani türevini vermiş olur. Biz burada x0 yerine eğer x yazarsak genel bir türev tanımını bulmuş oluruz. Yani bu nedir? F türev x0'dır. Biz genel bir türev tanımını vereceğiz. Limit h 0'a giderken fx artı h fx artı h eksi fx bölü h. Bakılacak olursa h 0'a giderken yukarıda ne var? H yerine 0 yazarsanız fx eksi fx var. Bu size neyi verir? 0'ı. H 0'a giderken aşağısına da 0 yazarsanız neyi verdi size? 0 bölü 0 belirsizliğini verdi. Yani burada dikkat edilmesi gereken önemli bir nokta var. Her limit değeri bana anlık hızı vermez. Elinizde her şeyden öte 0 bölü 0 belirsizliğinizin olması gerekiyor. Ben x0 noktasındaki tanımsızlıktan söz etmiyorum. Buradaki 0 bölü 0 belirsizliğinden söz ediyorum.
0 bölü 0 belirsizliğiniz varsa h 0'a giderken aradaki farka ne diyoruz? X artı h diyebiliriz. Çünkü buradan buraya x0 verirseniz x0'dan h kadar ötelenirse x0 artı h olur. Buraya x derseniz x'ten h birim ötelenirse ne olur? X artı h olur. Tam o noktadaki değeri fx bölü h bana ne veriyor? O noktadaki türevini veriyor. F türev x. Şimdi gelelim türev tanımlarını kullanarak fx'i vermiş. X eksi 1, x eksi 2, x eksi 3, x eksi 4, x eksi 5. F türev 5'i soruyor bana. F türev 5'i bulmak için öncelikle hemen türev tanımını yapıyorum. Limit x5'e giderken fx x'in görüntüsü, f5 5'in görüntüsü bölü x eksi 5 diyordum. Getirip teker teker yerine yazıyorum. Burada yerim biraz sınırlı tabii ki. Yazalım. Ne diyelim? Limit tekrar x5'e giderken fx'imizi yazıyoruz. Fx'imiz neydi? X eksi 1, x eksi 2. Devam ediyorum. X eksi 3, x eksi 4, x eksi 5. Şimdi burada güzel bir şey var. F5'i yazacağım. F5'i yazdığım zaman bakın burada ne var? 5 eksi 5'ten bana neyi verdi? 0'ı mı verdi? O zaman burası komple sıfırlandı. Yani F5'imiz nedir? 0'dır. Bölü diyorum. <clears throat> İndekslerin farkı yani x'e 5'in farkı x eksi 5'i yazdım. Yazdıktan sonra şunu fark ettim. X eksi 5'ler birbirlerini ne yaptılar? Götürdüler. Götürünce elimde ne kaldı? X eksi 1, x eksi 2, x eksi 3, x eksi 4. X yerine de kaç yazıyordum arkadaşlar? 5. 5'ten 1 çıktı. 4. 5'ten 2 çıktı. 3. 5'ten 3 çıktı. 2. 5'ten 4 çıktı. 1. Bu da bana neyi vermiş oldu bir bakıma? 4 faktöriyeli. Yani eşitimiz nedir? 4 faktöriyel. O halde burada şöyle bir kısaltma işlemi yapabiliriz. X5'e giderken eğer bana türevini sorarsa, x5'e giderken eğer bana türevini sorarsa ben direkt x eksi 5 çarpanını atıyorum ve x yerine getirip ne yazacağım? Direkt 5 yazacağım. Bu da size aynı cevap verir. Yani 4, 3, 2, 1. O da nedir? 4 faktöriyelden 24'tür. Şimdi pratik yolu neydi? Biraz önce öğrendiğimiz gibi ne var burada? 7 var. O zaman 7'yi vermesi için elimizde ne çarpan olması gerekir? X eksi 7. Arkadaşlar x eksi 7'yi direkt atıyorsunuz. X yerine getirip ne yazıyorsunuz? 7. Yazdınız. Yani f türev 7 eşittir diyorsunuz. X yerine ne yazdınız? Sadeleştirdikten sonra 7. 7'den 6 çıktı 1. 7'den 5 çıktı 2. 7'den 3 çıktı 4, 5 ve kaç oldu? 6. Buradan gereken sadeleştirme işlemleri yapılırsa buradan ne kaldı? 2 kaldı. 10. 1 bölü 60 değerini elde ettim. Şimdi fx eşittir x kare f türev x'i tanımdan bulacağız dostlar. Hemen şöyle yapıyorum. Limit h sıfıra giderken ne diyecektik? F x artı h eksi fh bölü Bölü bu fh değil fx pardon. Bölü h olacak. Şimdi x artı h'ı bulmak için ne yapalım? Limit tekrar yazıyorum. Limit h sıfıra giderken fx artı h f5'i sormuş olsaydık yerine ben ne yazardım? 5 yazardım. 5'in karesi olurdu. Burada ne var? X artı h var. Değil mi? X yerine ne yazacağım? X artı h. O zaman f x artı h eksi fx bölü ne olması gerekir? H. X artı h'ı bulalım. X artı h'ımız ne eşitti? X artı h'ın karesi eksi fx de neydi? X kare bölü ne diyorum? Buradan h. Aynı zamanda limitimiz nereye gidiyor? H sıfıra giderken. Limit h sıfıra giderken. X artı h'ın karesini açalım. X kare artı 2xh artı h kare eksi x kare bölü h. X kareler birbirlerine ne yaptılar? Götürdüler. Götürdükten sonra şurada 2xh artı h kare var. Orayı da ne parantezine alalım? H parantezine alalım. 2x artı h oldu. Payda da ne vardı? H mı vardı? H'lar birbirlerini götürdüler. H nereye gidiyordu? Sıfıra mı gidiyordu? H sıfıra giderken burasının eşiti ne oldu? 2x.